Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Oyuncu. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoda birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte Diablo e, Reaper of Reaper of şey diyor. Souls nasıl indirir onu göstereceğim. İlk önce video geçmeden önce arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. İyi seyirler dilerim. Hadi başlayalım.
Pop that pussy, let me see you do the ramp. Pop, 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 pop that, pop, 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 pop that pussy, don't stop, don't stop. Pop that pussy, don't stop. Do the ramp. Pop, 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 pop,
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar hoşçakalın. Bay bay. Benimle kalın dostlarım. Hoşçakalın. Görüşürüz.
Pop that pussy, let me see you do the ramp. Pop, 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 pop that, pop, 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 pop that pussy, don't stop, don't stop.